Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri buyururdu ki, Mektubat-ı Rabbani olmasaydı az kalsın Mevla'yı bilemeyecektik buyururdu. Mektubat-ı Rabbani mesnevi ile kıyas edildiğinde dört mezhebin müftüsü olan Ali Aydar Efendi Kaddesallahu Sırrahu mesnevi büyük kitaptır. Ancak Mustafa İsmet Garibullah Şeyh Efendi'nin Risale-i Kutsiyesi ve İmam-ı Rabbani Kaddesallahu Sırrahu'nun mektubatı ondan daha kıymetlidir. Çünkü bu iki kitap mesail-i şer'iyeyi ihtiva cihetinden Mesnevi'den daha fazladır. Bu sebepten dolayı Mesnevi'den üstün tutulmalıdır buyurur. Sair kitaplar okuduğumuz okunması tavsiye edilen birçok kıymetli kitap bize hangi hususta kaleme alınmışsa o hususta ilim bahşeder, lütfeder ama mektubat-ı rabbani bize şer'i şerif hakkında, tasavvuf hakkında, ihlas hakkında sadece malumat vermekle kalmaz. Aynı zamanda bu kitap insana irfan bahşeder. Bu kitap insana ilham lütfeder. Mektubat-ı Rabbani insana nasıl amel edeceğiyle beraber amel iştiyakı, amel gayreti, amel şevki de lütfeder. İsmaila.net Yolumuz Sohbet